Aşktan yana gülmedim kara baktım ben ölmedim kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama söylemedim aldım elime dünleri sensiz büyüttüm gülleri derledim topladım düşleri unutuldum ama ölmedim aşktan yana gülmedim kara baktım ben ölmedim kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama söylemedim aldım elime dünleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama Sansiz Sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadını sevdim Sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadını sevdim Sensizdim yalım idi ben her o yan yam. biçip sıkıyoruz Çekmişiz takımları kravatlar sıkıyordu Üç kuruşluk adamları hale marka çıkıyorken Bizim gibi her seneler asmanı seçiyordu Ne için içiyoruz hiçbir şeyin tadı yok Yarayı dişiyoruz ve de bununla yaşıyoruz Sokaklar illegal hiçbir suçun kaydı yok Aşktan yana gülmedim onu yazıyor Aşktan yana gülmedim kara baktım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama söylemedim. Aldım elime dünleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim Kara baktım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi Neler neler duydum ama sormedim Aldım elime dünleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama sövmedim Aldım elime dünleri sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama sövmedim Topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim Sensiz kaçıncı mı